Kur'an'daki tekrarların hikmeti üzerine soruyor kardeşimiz. Surenin girişinde misafir olduğunu yazmış kardeşimiz. E, demek ki misafir e, olduğu için önceki açıklamamızı duymamış. Ben şimdi bir açıklama daha yapayım, tekrar edeyim. Kur'an'da mutlak manada bir tekrar yoktur. Bendeniz e, bu görüşe inanıyorum. Kur'an'da lafzı tekrar gibi görünen, lafzen tekrar olan birçok ayet vardır. Sadece bu surede değil, en çok, en sık tekrar gibi görünen, yani birebir lafızın en çok geçtiği sure budur. Doğru, otuz bir kez فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ geçer. Ama Kur'an'ın birçok yerinde, mesela doksan yerde efendim اَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ geçer. doksan yerinde. Yine bunun dışında da bir yığın tekrar var. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bir surede sadece üç kez geçer. Ve Kur'an'ın tamamında çok çok geçer. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Kur'an'ın birçok yerinde geçer mesela. Bunun gibi çok birebir aynı ibareler vardır. Fakat bunlar bizim bildiğimiz manada tekrir, belagat, Kur'an belagatındaki ismiyle ya da Türkçeleşmiş manasıyla tekrar değildir. Neden? En tipik örneği bu sure. Bu suredeki فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان'ın otuz biri de ayrı vurgu taşır. Birbirinin hiçbiri aynı değil. Nedir peki vurgusu? Vurgusu bugün de okuduk, şudur. Yatufu aleyhim, aleyhim vildanun muhalledun. Mesela e, der gelir, şuradan okuyalım. Zevata efnan. Cennetlerin nimetlerinin çeşit çeşit, akıl hayal almaz biçimde çeşit çeşit olduğunu söyledi. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Nimet burada âlâ. Nimetler, çoğul manasında. Ela tekilidir. Nimettir. Çoğulu nimetler, ikramlar, inamlar, ihsanlar, lütuflar, eltaf. Peki bu neye atıftır? Bir öncesine atıftır. Bir öncesinin vurgusudur. Yani bu tekrar değildir. Bir önceki ayetin vurgusunu taşır. O da o halde Rabbinizin hangi bir nimetini, nimetlerinden hangi birini yalanlarsınız derken hangi birinin atıf yaptığı şey zevâtâ efnandır.
Yani cennet o kadar çeşitli, o kadar muhteşem, o kadar rengarenk, o kadar tek düze değil ki, o kadar usandırıcı değil ki, siz bunun şükrünü öda etmeye kalksanız bunu da yapamazsınız demektir. Hemen bir sonraki fîhimâ aynâni tecriyâ. O ikisinde çağıldayan ırmaklar vardır. İki ırmak. Febi eyyi âlâi rabbikuma. Burada da o halde Rabbinizin hangi bir nimetini yalanlarsınızın vurgusu bir önceki ayetedir. Bilmem anlatabildim mi? Dolayısıyla Kur'an'da hiçbir yerde mot amot tekrar yok. Mesela Adem ve İblis kıssası Kur'an'da tam yedi yerde anlatılır. Tam yedi yerde. Bakara suresi, Araf suresi, Ali İmran suresi, Secde suresi ve diğerleri. Peki yedi yerin yedisi de aynı mı? Hepsi de ayrıdır. Mesela Ad ve Semud kavminin kıssaları birlikte beş yerde anlatılır. Hepsi de vurgusu ayrıdır. Hiçbiri diğerinin tıpkı basımı değildir. Adem İblis kıssasının mesela bir yerdeki anlatımı Adem'in günahına dikkat çekip insanoğlunun küstahlaşmasını önlemek. Yani ey Ademoğlu, eğer günahsız olsaydı atan günahsız olurdu. Sen günahsızlık ve hatasızlık iddiasını nereden aldın? Bir yerde vurgu böyledir. Bir başka yerde vurgu, ey insanoğlu senin bir numaralı düşmanın şeytandır. Bir başka yerde vurgu, ey insan Allah seni o kadar seviyor ki, bak Allah seni nasıl korudu. Bir başka yerde, ey insanoğlu, eğer haddini bilmezsen iblisleşirsin. Bir başka yerde, ey insanoğlu, melekler bile senin sırrını kavrayamadı. İşte Bakara'daki anlatım. Yani hepsinde vurgu farklıdır. Yine işte biraz önce söyledim, beş yerde ayrı ayrı birlikte gelir. Ad ve Semud kavmi. Hiçbiri de aynı vurguya ait değil. Surenin genel vurgusuna uygun, uyumlu olarak değişir maksatları. Mesela birinde bakarsınız, şunu verir. Ad kavmi helak edildi. İrem şehrinin meşhur efsanevi İrem'in sahibi, İrem-e zâtil imâd, sütunlar sahibi İrem'in medeniyeti bu.
Ne yaptılar? Onlardan arta kalanlar kuzeye göçtüler. Kum deniziyle beraber olan Hadramevt'ten, yani okyanus sahilinden çıktılar, kayalık yer buldular kendilerine. Taş gibi, kaya gibi yerler. Bugünkü Medain-i Salih, Suudi Arabistan'ın kuzeyinde kalan yer. Bugün zaten kayalardan oyulmuş medeniyet ayakta duruyor hala Medain-i Salih'te. Salih şehirleri orada. Ne yaptılar, nasıl yorumladılar meseleyi? Eh, kuma medeniyet kurarsam böyle olur. Kayaya medeniyet kursaydım böyle olmazdı. Yani malzemeye buldular suçu, kendilerine bulacakları yani. Yamuk baktılar, ters baktılar. Gittiler kayaları oydular Semud. Öyle mi? Yamuk bakarsınız. Yani siz demek ki malzemeye güveniyorsunuz, Allah'a değil de. Yani taş gibi olunca helak olmayacaksınız, öyle mi? Taşlar Allah'tan sizi koruyacak, öyle mi? Hadi bakalım. Hadi korusun. Haydi orada da enseledik diyor. Enseledik. Hiçbir yere kaçamadılar. Ve onlara verdiği ders birinde bu. Bir başkasında verdiği ders, ey insanoğlu, mekan değiştirmekle Allah'ın gazabını değiştiremezsin. Hal değiştir, hal. Hal değiştir, mekan değiştirmekle değiştiremezsin. Bir başkasında daha, bir başkasında daha. Yani fazla sözü uzatmak istemiyorum. Kur'an'da motomot tekrar yok.